Aman oğlum. Aman oğlum. Bir tane daha. Abi bir tane daha attı.
Anneni sikim oğlum.
Attı bana. Ben oynamıyorum ya.
Ananın karısını sikeyim. O nasıl bir çocuğu ya. Ananın amını yakacağım.
Onlar sana yardım ediyor. Yapma böyle.
Ben de analarına yardım edeyim.
Ne yapıyor?
Sikeceğim oyunu ya.
Ya çekilsene gerizekalı orospu çocuğu.
Siz.
Bir, iki, üç.
iki, üç, üç.
Ananın amına yarrağımı sokayım.
Şimdi ayağa kalktığım gibi ölürsem genelde ölüyorum çünkü. Bak ayağa kalktığım gibi öldüm. Çok güzel. Anası.
Aslında da yarrağımın başına değil de boşalmıştım belki.
Ah anasını sikeyim. Al amına koyayım, bu ne ya? Kuzey boyun yemin ederim ömür törpüsü amına koyayım.
Ya keşke bütün Almanlar böyle olsaydı da bütün Yahudileri öldürselerdi amına koyayım ya.
Önce biz skillimiz artıyoruz bu çocukların.
Aa bomba anasının göt deliğinden ya.
Abi böyle bir oyun olamaz ya. Böyle bir oyun olamaz amına koyayım. Orospu çocuğu bak çıktığım gibi vuracak. Yan amına koydum. Yan. Sikeceğim böyle oyunu yemin ederim. Kanka.
Dostum da yok ki amına koydum, yolumu blokluyor sadece. Oğlum gördün mü? Üç bomba iki molotof attım kanka. Üç bomba iki molotof attım.
Of.